Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümle karşınızdayım. İlk bölümde e, kayıt yapmamışım. Daha doğrusu oyunu tam bitirmediğim için o an korkuyla alt F dörde basmıştım. E, kaydı baştan başlayacağım şu anda. E, biraz korktuğum için de Discord'da Berke'yi çağırdım. Aynı zamanda oyuna yayın açtım. O şekilde arkada bir ses olsun dedim en azından. Berke yine yanımda sağ olsun. E, ben hoş geldin Berke'cim.
Selamlar arkadaşlar.
O kaldığım yere gideceğim.
Hoş bulduk.
O sırada Berke ile zaten oraya gideriz. Oradan devam ederiz. Tamam. Sen bir şey görürsen söyle, tıklamalı ya da böyle. Anne! Berke mi?
<laughs> Ne oldu oğlum?
Görmedin mi?
Gördüm, ses çıktı abi. Duydum daha doğrusu.
Oğlum hayalet de çıktı orada.
Allah Allah. Çok hızlı oldu lan o zaman, onu görmedim. Sarı bir şey oldu da orada.
Tüylerim diken diken oldu.
Sen kamerayı da aç abi.
Kamera açık şu an zaten de. Sana nasıl açacağım onu bilmiyorum.
Hı. Tamam tamam, sıkıntı yok o zaman. Devam et abicim. Hadi bakalım.
Devam et diyorsun da sen daha korku anını yakalayamadın ya. Şurada mahzen var. Girmeyeceğim buraya, korkuyorum oraya girince. Yürüme sesleri geliyor mu üst kattan?
Geliyor. Gaydır guydur ses.
Ben konuşsana oğlum, seni konuş diye çağırdık, ben korkuyorum.
Abi ben de güleceğim diye bekliyorum ya.
Abi güleceğim diye beklemek nedir?
Ne arıyorsun abi burada?
Hayaletler, oyunun amacı hayaleti bulup bak mesela şu hangi tuştan şu? Mesela kanıt toplamam lazım. Tamam, bu kanıtları toplayıp buradakilerin hepsi hayalet. Hangisi olduğunu seçmem gerekiyor. Öyle geçiyorum bölümü.
Hmm. Hiç geçti mi böyle?
Yok, korkudan oynayamıyorum. Bak burada da diyor ki benle oyna diyor. Odaya girmiştim. Magna yazıyor. Bu ne yazı? Şu benim şeyde resmi vardı şunun.
Kardeşim biraz konuş, Allah aşkına konuş. Ben
Zınk.
zıpladım. Kameradan göstereceğim sana şimdi.
Zınk. Oğlum orada bir şey yok.
Ya ben oyunu sana alayım. Oyunu sana alayım, birlikte oynayalım.
Yok yok ben oynamam.
Niye?
Yok abi ben korku oyunu oynamam ya. Hadi. Geliyor geldi.
Arkadaşlar buradan sonrasını birlikte oynayabiliriz. Ben Discord'da Berke'yi çağırdım bana destek olsun diye. Bir şeyler koşuyor gördüğünüz gibi.
Bu hayalet metre mi kardeşim?
Ananı avradını satayım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu hayalet değil de hayaletlerin etkileşime girdiği şeyleri gösteriyor diye biliyorum bak.
Hmm.
De, ne, ne, neye gitti?
Deminki odada fazlaydı. O odaya gir tekrardan olmadı. Dört falan da bir yerde.
Herhalde.
O ne lan?
Bu da işte hayaletlerin eğer bir şey bırakırsa onları gösteriyor. Bir odada gelinlik var.
Kitabı oku abi. Aaaa! Korktun mu?
Korktum. Sen niye korkmuyorsun abicim?
Korkuyorum ya. Niye korkmuyorum abi?
Abi bunda bir şey mi var? Bir de e, arkadaşlar her bölüm değişiyormuş. Çünkü ben ilk bölümde buraları böyle oynamamıştım. Şu an tamamen farklı. Bu, bu başka bir yerdeydi herhalde, aynen. Şimdi hayaletlerle ilgili şeyi açmam lazım ama açmaya da korktuğum için açmak istemiyorum. Soğuk. Bak şu an so soğuk var, evet. E, hayalet ısıyı düşürdü. Yahu.
Etkileşime çok fazla girilmiyor herhalde. Yukarı çık bakalım ya.
Yukarı çıkma yeri.
Yukarıda.
Etkileşime mesela hayaletler. E, soğuk. Dondurucu soğuk. Bak ha, çoğu gitti, tamam. Başka bir şey var mıydı? Dondurucu soğuk dışında bir şey yok herhalde.
Kapıyı kapattı. Nesin abi sen ya?
E S C bas bakalım. Aa, neymiş o?
Ne oldu ki? Parm...
Geldi arkanda. Arkanda arkanda.
Ee, tüyler diken diken. Tipleri...
Parmak izi var. Tuval çizimi var abi. Tuval yok mu? Magna.
Abi şimdi buna... Telefonum çaldı, ona korktum. Tuval çizimi mi? Yok, tuval çizimi başka bir şey. Tuval koyuyorsun. Çizim ona çizim oluyor.
Hmm.
Abi bu saat çalışmıyordu sanki. Arkadaşlar ben tırsmaya devam ediyorum. Berke geldi, o da pek etkili olamadı. Yani tırsmama engel olacak bir durum yok ortada. Abi bu ne ya? Bir anda çıkılır mı böyle bir şey ya? Of. Biraz alışıyor gibiyim ama yani tüylerim artık daha az diken diken oluyor. Akıl sağlığımı nereden görüyordum? Bundan mı görüyordum? Şu an kimse gelmesin de tanıtımmış o. Bir yerde akıl sağlığım varmış. Rehberlik, hayaletler. Abi bu görüntü geliyor sadece. Şundan bir şey yok. Ruh telsizi var. Ruh telsiziyle konuşmam gerekiyor. Hazır mısın?
Abi nerede onlar işte?
A- alamadım. üç tane slot yerim vardı, almadım.
Alsan abi. Ne var şu anda elinde?
Abi şu an elimde bu var. Bu ötüyor işte. İz bırakan. Şu şey var. Bu da işte hayaletlerin izini gösteriyormuş. Neydi? Elektroplazma mı? Plazma izini gösteriyormuş bu da.
Pek bir şey göremedik abi.
Abi şöyle göstereyim o zaman bir saniye. Göz, gözüküyor mu? Rehberde mi? Yok. Buradan gözükmüyor. Bunlar öbür taraftan gözüküyordu. Bir de fenerim var. Bu ikisi var işte.
E ne, bu tuval mesela. Tuval işini nasıl yapacaksın?
Tuval, e, tuval bildiğin tuval koyuyorlar yani. Resim çizsin diye şey koyuyorsun hayaletin olduğu yere.
Tamam nasıl koyacağız yani onu mu koyacağız?
Bizde yok zaten, o ekipman bizde yok.
He, nasıl tespit edeceğiz onu?
Yani atıyorum şurada J'ye basmak istemiyorum. Abi burada bir ayin olmuş belli ki.
Ayin var abi burada.
Heh, şurada bir şey var. Bakayım bir ışığı kapatırsam diye korkuyorum. Neyse şöyle bir ilerleyelim.
Orada etkileşime gir.
Ne yapayım ki burada? Şuradan nefes sesi geliyor.
Aş- yerde E basılıyordu sanki.
Bir yerde E mi? Yok, basılmıyor bir yerde. Elimdekini mi değiştireyim? Şunu alayım istiyorsan.
Herhangi bir... Ya tam da şey yapamamış olabilirim.
O pek bir işe yaramıyor ya.
Açıyorum o zaman kapıyı. Ya şundan bir şey olacak değil mi? Burada bir şey olacak abi. Ben bak orası bir gölgelenme oldu.
Olacak olacak. Otur sen, sıkıntı yok.
Yok oturamadım abi. Antikimi çok merak ediyorum. Abi mahzende de bir şey yok. Çıkıyorum o zaman mahzenden.
Ama sende vardır ya.
Abi burada bir ritüel var. Şurada resimler var.
Tamam. Şu sağ tarafa doğru git bakalım.
Oraya şuradan geçemedim ya.
Ha, orada yerde bir şey basılmıyor mu? Yerde deminden bir şey basılıyor gibi. İleride biraz da. Yok mu yerde bir şey basılmıyor?
Yok abi basılmıyor.
He, ileri gidilmiyor yani değil mi orada?
Aynen. Belki şeydir. Hani başka bir ek- ekipmanla girmem gerekiyordu da bilmediğim için. Hani sen olsaydın şu an ikimiz farklı ekipmanlar alıp olayı çözerdik.
Sen buradan çık abi o zaman, burada bir şey yok.
Tamam abi çıkayım abi de nereye gideceğiz? Ben şey sanıyordum hani gittiğim yerler güvenlidir. Bir daha şey olmaz sanıyordum da. Evden çıkıp geri dönüp itemleri değiştirebiliyor muyum acaba? Hiçbir şeyle etkileşime giremedik. Yukarı kata çıkamıyorum. Buralara gidemiyorum. O zaman tekrar şeye gidiyorum. Şuraya bir daha bakayım. Esneme sesi yine ya. İlk oynadığımda da vardı bu. Şu radyoyla da etkileşime giremiyorum. Şuraya bir daha bakayım o zaman. Abi telefon sesi bak ürkütücü.
Geliyorum.
Abi ne, ne demek geliyorum? <laughs> Bırakma beni. Abi burada dururuz o zaman. Pause yok değil mi oyunda? Yok. Evet arkadaşlar Berke gitti, ben tek kaldım. Biraz daha ısındım oyuna. Derken şu an birden böyle fırlamam yok mu? Var. Yok. E, mekan değişiyormuş arkadaşlar. İlk videomu izledikten sonra buna girerseniz zaten fark edeceksiniz ki ilk videoda mesela burada bir şeyler vardı. Şu an yok. Mekanın değişmesi iyi. Ben üç oldu. Yani ileri Selam. Selam. Ee, tipini göremiyorum ama akıl sağlığım düşüyor değil mi? Kova bak. Arkadaşlar yine öldük. O kadar korkunç değildi. Nereden devam ediyoruz? İkinci, yani biraz önce öldüm. Şu an ikincisinden devam ediyorum. Biraz daha anladım hiç olmazsa. Yani anladığımı düşünüyorum en azından. E, Fener'i kesin alacağım. O pusula tarzı olan şeyi almayacağım. Onun ne işe yaradığını daha çözemedim. Hiç etkileşime giremedim. Şu feneri kesin alıyoruz. E, bununla konuşur muyum? Ya gerçi de başka seçeneğim yok ki. Ya e, gerçi bununla konuşmam daha kolay. Yani hani konuşurum, cevap veriyorsa okey derim. Evet, bunu da alalım. Bu zaten gösteriyor. Başlayalım bakalım. Biraz şimdi tekrar değişti büyük ihtimalle. Her öldüğünde değişiyor. Hayalet değişiyor. Tahmin ettiğim kadarıyla. Yani zaten üç harita olduğuna göre harita, e, hayaletlerin komple değişmesi gerekiyor. Bakalım belki birazdan gelir. Arkadan beni korkutur büyük ihtimalle. Kombinasyonlar hep değişiyor. Yani biraz önceki gördüğüm haritalar, haritalar diyorum. Hayaletler üç dört tane farklı şekil gördüm. Hangisiydi acaba? Konuşmak istemiyorum ama cevap versene bana. Herhalde söylediğim sözü anlamıyordur da bir şey söylediğim zaman ona tepki veriyordur. Anlıyormuş galiba. Niye çağırıyorsun ki? Ya ben Ber- Berke olmadan oynayabilecek miyim acaba burayı? Her şeye hazırlıklıyım. Her yerden her şey çıkabilir. Tabii ki hazırlıklı değilim de işte kendimi avutuyorum. Yine o oda. Üst kata bir türlü çıkamadım. Belki ilerledikçe buralar açılacaktır diye tahmin ediyorum. Yani açılacak derken hayalet vuracaktır. Burada bir yerde herhalde kendisi.
Şurada bir radyo alıcısının yanında bir seslenelim. O bana seslendi. Şu an akıl sağlığım düşüyor anladığım kadarıyla. Ee, şeyde okumuştum. Akıl, yani akıl sağlığınız düştüğü zaman ışığın altında durursanız iyi olur diyordu. Ablamızın resmini ilk defa görüyorum. Ee, ne? Bununla bir şey yapamayız. Yani şu anda da diğeri mi? Diğer cihaz mı lazım anlamadım ki. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Şurada bir <coughs> burayı kes. Teşekkürler. Tekrar ilk buraya girmek istiyorum. Şurada bir şey parladı. Korkmuyorum abicim senden. Korkuyorum, şaka yapıyorum. Tabii ki korkuyorum senden de. Hey, Ghost. Ghost. Tepki vermiyor. Bana tepki vermiyor. Verse zaten sıçacağım ama vermemeyi tercih etti. Bu detayı ben niye fark ediyorum? Ben bu detayı neden fark ediyorum? Şimdi bakın. Baktırmak da istemiyorum. Aynaya bakıyorsunuz. Nerede abi o resim? Bakıyoruz bir daha. Nerede o resim? Yok. Tüyler diken diken. Tüyler diken diken. Ben bu oyunu geçebilecek miyim onu düşünüyorum. Yani bir bölüm, bir bölüm, bölüm, bir bölüm geçeyim. Bir de devamı gelmeyecek zaten arkadaşlar. <laughs> Tek seferlik. Tek seferlik. Devam edelim. Mumları alabilmem gerekiyor. Yani mumlar, bu bizim güvenli evdeki bir resim. Niye burada? Evet, şu an tamamen hazırım korkmaya. Bu resmi daha önce görmemiştim ama.
Burada bir şey mi gördüm ben? Yok, hayır. Parladı gibi geldi de neyse, devam edelim. Ee, şu an bir kere bir rahatsız etti. Bir daha şey yapmadı. Şurada da bir resim varmış. Şuraya bakmıştık. Üst katlara nasıl çıkacağım acaba? Yani oyunu... Gerçi ben artık YouTube'dan birini izlesem, nasıl geçtiğini öğrensem zaten harita her seferinde değişiyor. Yani bana aynı şekilde şey yapmayacak. Heh, tamam, dört oldu. Şimdi burada hayalet de var. Bu, bunun yok. Yani ya herhalde o an geçiyor. Ama bir iz miz bırak paşam. Yani ne yapacağım? Şimdi bu sadece bulmamı mı sağlıyor? Peşinden mi koşturayım? Ben ko- Evet. Yani evet arkadaşlar. Burada bir soğukluk mu oldu biraz önce? Aa, yukarıdan belki geçti. Onu görmedim. Evet, bir sesler geliyor. Nispeten sesler daha iyi. Yani ezan da okunuyor galiba aynı zamanda. Tüm kombo, komboları yapıyorum şu anda. Daha iyiyim, fark ettiniz mi? Bir anlık artık tepkilerim daha şey. beş. Tamam, beş olduğu zaman ne oluyordu? Bir şeyleri görüyor olmam lazım. Tamam abi, buradasın, onu anladım. Tamam, çık. Ha, gözümü kapattım. Ha, beş E M F. Şunu hemen. Biz artık bu oyunda usta olduk. Derken çat. C'yi bas. Şimdi beş E M F. Bunu işaretledik. Gitti. Kelimeleri de böyle ne yavaş yavaş konuşuyoruz. O zaman bu E M F ile benim bir daha bir işim var mı? Yok. Hey Ghost. Ghost. Can you hear me? Adın ne kardeşim? What is your name?
My name is Name. Sinirim bozuldu. O zaman aşağı iniyoruz. Ama şimdi şuradan sallasam kanıttan desem ki abi buna çok yakın. Ee, ya gözüm hep şu Onur yo Onruyo. Onruyo geliyor. Bunu desem hayalet seçimini onayladıktan sonra bu işlemi geri alamazsınız. Emin misiniz? Değilim tabii ki. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam, pardon. Mahzene inelim arkadaşlar. Mahzene inelim. Orada bir Can you hear me deriz. Altımıza sıçırtır bizi. Temizinden.
<laughs>
Arkadaşım öncelikle komik değil.
Korktum abi.
Abi bak ilerleme kaydediyorum. E M F beşi buldum. Yine değişti.
Nereden buldun?
Yanımdaydı. Ben de korkmadım, durdum. E M yani cihazın beş oldu.
E M F beşi nasıl buldun?
E M F serisi beş oldu. Ona tıkladım. Şimdi
Dondurucu soğuklar tıklıydı abi. Onu niye kaldırdın?
abi yeniden başladı. Öldüm ben. Sen sana söylemedim değil mi?
Sen nasıl öldün?
Abi hayalet içimden geçti.
Ölüyor mu? O zaman.
Öldüm evet, baştan beni başlattı direkt. Ben şurada bir... Bu da hayaletle konuşma cihazı. Tepki verecek mi ona bakıyoruz.
Konuş bakalım.
Can you hear me? Hey. Siri, can you hear me?
Hey. I can hear you.
Demedi abi öyle bir şey. Sen dedin, duydum.
E, Pardon.
Senin sesin biraz önce videoyu izledim de robotik geliyor ya.
E, robotum ben.
Eyvallah abi.
Arkanda.
Yok yok, senlik kaynaklı senin sesin çok net geliyor. Ee, videoda herhalde Discord'un şeyinden izlerken oradan mı ses tekrarlıyor bilmiyorum ama sesin robotik geliyor. Neyse idare ederiz ya.
Abicim ben telefonda konuşurken fark ettim. Bir yerle iletiş E'ye basma etkileşim yeri bulduydun galiba sen, doğru mu?
Eee etkileşim yok.
Allah Allah. Etkileşim yeri bulduydun sanki bir şey bastım gibi.
Oyuna baştan başladım. Belki orayı mı gördün?
Ha, orayı bilmiyorum.
Burada bir daha bağıralım. Can you hear me? Ghost. Peki gidip malzemeleri...
Telefon çaldı, ben kaçar.
Eyvallah. Malzemeleri değiştirmeyi deneyeceğim.
Arkadaşlar ben şurada bir malzemeleri değiştirmeyi deneyeyim. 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 Bakalım olacak mı, başarılı olacak mı? Arkadaşlar zaten gidiyorum. Eşyaları değiştirmeyi öğreniyorum. G ile yere atıp tekrardan almayı öğreniyorum. U A V ışınıyla diğerini alıyorum ama, e, içeri girdiğim zaman zaten hayalete tekrar ölüyorum. Yine değişen hiçbir şey olmadı. Videoyu yanlışlıkla kapatmışım. Bu tür acemilikler maalesef yapıyorum. Daha dikkatli olmaya çalışacağım. Orada zaten ölüyorum. Videoyu da sonlandırıyorum orada zaten. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.